Şu anda dünya üzerinde oyun bağımlılığı had safhada. Oyun bağımlısı bir adamın oyunda yardımseverlik çabası başına ne işler getirdi? Bakın izleyelim.
Bir gün yine Brawl Stars'ta oyundayım. Bir takım daveti geldi. Sonra ayıp olmasın diye kabul ettim. Başladık çocukla çift hesaplaşmada oynamaya. Oynuyoruz, yeniliyoruz, oynuyoruz, yeniliyoruz. Ondan sonra oyundan çıktık. İşte sohbete sohbet etmek ister misin diye yazdı. Ben de kabul ettim. Açtım sohbeti. Dedi abi dedi sen dedi çok iyi oynuyorsun, ben çok kötü oynuyorum. Devamlı sana kupa kaybettiriyorum, kusura bakma özür dilerim falan. Ben de dedim ki ya kardeşim kupa kaybetmek önemli değil. Kupa senin köpeğin olsun. Burada önemli olan eğlenmek dedim. Ondan sonra yok olur mu abi dedi, ben dedi çok kötü oynuyorum, sen çok iyi oynuyorsun. Başladı böyle gizemli, insanı hipnoz eden kelimeler kullanmaya. Hiçbirini anlamıyorum zaten. Beyni de çok fazla çalışan bir insan değilim. Kafam iyice karıştı. İşte dedi sen dedi mük oynuyorsun, ben botlar gibi oynuyorum. Ben dedi noob'üm dedi. Sen dedi prosun dedi. Bak dedi kaç oyundur oynuyoruz. Bir tane kilim bile yok dedi. Senin kaç tane kilim falan var dedi. Benim iyice beynim karıştı. Şimdi ya sen ne diyorsun, bunlar ne demek diye de sormak istemiyorum. Beni ezikleyecek bu sefer de. Tabii gururuma da yediremiyorum. Ama kullandığı kelimelerden dolayı beynim durdu. Düşünen beyin durunca ne olur? Duygusal beyin devreye girer. Çocuk başladı bu sefer duygusaldan girmeye. Kendini acındırmaya başladı. Abi dedi benim dedi bir Brawl Pass'ım olsa dedi en azından kutu açarım, karakterlerim çoğalır, işte kendimi geliştirme fırsatım olur. Beni dedi kulüpte dedi çok eziyorlar, sen nübsün, sen botsun diye dalga geçiyorlar falan diye konuşmaya başladı. Benim de boşluğuma geldi. Dedim ki tamam dedim, ben sana dedim Brawl Pass alayım dedim. Çocuk da abi dedi Brawl Pass almışken dedi biraz fazla elmas al dedi, kostüm falan da alayım dedi. Ben de tamam dedim, aldım. Bir gün sonra sabah yine oyundayım, çocuk geldi. Dedi abi dedi benim dedi yatalak kardeşim var dedi. Ona dedi iki bin elmas alır mısın? Ben de ya acıyorum böyle şeylerde. Tamam dedim, psikolojik rahatsızlık mıdır artık nedir? Psikolojik tedavi göreceğim bunun için. Yoksa hayatım elden gidiyor. Ben de tamam dedim. Ben iki bin elması da aldım. Çocuk gitmiş kulübün sohbetine, demiş ki oyunun elmas bug'ını buldum, bedava elmas veriyor. Gerizekalının biri var. I D'mi de yazmış. Gidin buna kendinizi acındırın. Size bedava elmas alıyor. Ya kardeşim bak buradan ona seslen. Birincisi niye gerizekalı diye konuşuyorsun? Ben sana o kadar elmas aldım. İkincisi oyunun bug'ını bulmadın. Benim bug'ımı buldun. Oradan ben sana elmas alıyorum. Ondan sonra işte duyan gelmiş, duyan gelmiş. Kendilerini acındırıyorlar. Ben de herkese elmas aldım. En son birisi geldi. Abi dedi benim dedi kollarım yok. Bana dedi elmas alır mısın? Ya dedim kolların yoksa nasıl sen Brawl Stars oynuyorsun? Abi dedi ayaklarımla oynuyorum. Ya yalan da olsa gözümün önünde canlandırdım.
Çok içim parçalandı. Ciğerimi orada bıraktım diyebilirim. Ondan sonra gittim çocuğa beş bin elmas aldım. Sonra da kredi kartlarımı ödeyemedim. Ev kiramı ödeyemedim. Haciz memurları geldi. Bütün eşyaları aldılar gittiler. Ev sahibi de kirayı ödeyemediğimden dolayı beni kapının önüne koydu. Şimdi de aa, bu gördüğünüz yerde yaşıyorum. Geçen gün köpek geldi. İki gün kulübede yattı. İçeriye giremedim. Şurada köşede dışarıda yattı. Köpek de beğenmedi. Ondan sonra gitti. Yani köpek bağlasan durmaz ama ben duruyorum mecbur. Duş yok. Duş biraz sıkıntı. Tuvalet sıkıntı değil. Orada çık çayıra, otların arasına çömdür yap.